Evet, bugün Türkiye'deki tüm gazetelerde bir ilan vardı. O ilan ekonomi cephesinden geldi. Biliyorsunuz gezi olayları uzunca bir süredir ülke gündeminde. Ve Türkiye'nin gücünü ve imajını korumak için sorumlu davranma zamanı diyor sivil toplum kuruluşları. Kimler bunlar? Hemen sayalım. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu, Hak İş, MÜSİAD, TÜMSİAD, e, Türkiye Bankalar Birliği, Memur Sen, TUGIAD, e, Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu, bunun yanında Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu ve bir taraftan da Türkiye İhracatçılar Meclisi, TUSKON, Türk İş, Türkiye Katılım Bankaları Birliği, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, TÜRSAB ve Türkiye Ziraat Odaları Birliği. Bu ilanda biraz daha sağduyu ve sorumlu davranma zamanı olduğuna işaret ediyor S T K'lar. Demokratik hakların kullanılması gerektiğini ancak hiçbir hakkın hukukun dışına çıkan eylemlere gerekçe olamayacağını söylüyorlar. Ee, samimi vatandaşlarımızın taleplerini diyalog yoluyla ve demokratik çerçevede yetkililere iletmesi olumludur mesajı veriliyor bu ilanda ve gündelik hayata geri dönmek gerektiğini, Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu diyalog ortamının ve ilerlemenin sürdürülebilir kılınması açısından bunun çok önemli olduğunu belirtiyorlar. Bu olaya ilişkin bütün gazetelerde olan bu e, ilanı da aktardık ve gelin şimdi devam edelim gündem ekonomideki diğer haberlerimizi aktarmaya. İstanbul.